Gözlerim kal diyor. Bu nasıl bir ayrılık, bu nasıl bir veda? Gözlerin kal diyor, dudakların git. Bakışların anahtar, gözlerin kilit. Ellerini aç diyor, dudakların git. Ayrılık dönüşü olmayan bir nehir. Yalnızlık yıkılmış bomboş bir şehir. Kaç sevda kül oldu, böyle kim bilir. Gözyaşın kal diyor, dudakların git. Gidersen bir daha dönmeyeceğim. Kalırsam kalbime yenileceğim. Çözemedim seni, delireceğim. Gözlerim kal diyor, dudakların git. Duvardan insin mi resimlerimiz? Yabancı mı olsun mu isimlerimiz? Ya o deli dolu gecelerimiz? Anılar kal diyor, dudakların git. Bu romanda biter belki birazdan. Ne aşıklar yıkıldı gururdan, nazardan. Ağlıyor besteler yine hicradan. Şarkılar, şarkılar kal diyor, dudakların git.